Hocam daha önceki videomuzda sizinle kahve içmenin en doğru zamanını konuşmuştuk. Bizi izleyenler hemen Instagram'a girer ya da YouTube hesabımıza girerse orada bu videoyu bulabilirler. Bu videoda ise size sormak istediğim soru, kahve içmemesi gereken kişiler kimler?
Kahve, tabii içmeden duramıyoruz Emrah'cığım ama evet bazılarımızın da kahveden biraz uzak durması gerekiyor. Özellikle baş ağrısı yaşayanlar, migren yaşayanlar, migren için kahve zararlı. İkincisi insomnia, uykusuzluk problemi yaşayanlar akşam altıdan sonra kahveden muhakkak uzak durması gerekiyor ama hayatını da minimuma indirmesi lazım. Yine mide bağırsak problemi yaşayanlar, gastrit, ülser tedavisinde olanlar ya da bu problemlerle özellikle geçiş mevsimlerinde çok sık yaşayanlar. Bir başka hastalık ritim düzensizlikleri, aritmi diyoruz işte, düzensiz kalp atışlarının olduğu insanlar kahveden zaten yaşıyorlardır ama uzak durmaları lazım. Kahve tansiyon hastalarını da etkiliyor. Hipertansiyon hastası olan bireyler kahve içtiklerinde semptomlarındaki o artışı ve ağırlaşmayı hissettiği için buna sebep olmasın diye kahveden uzak durması gerekiyor. Yine romatizmal hastalıklarda özellikle fibromiyalji gibi vücudun toksinlerle birlikte inflamasyonunu artıran, mayalı gıdalardan etkilenen insanlarda kahveden muhakkak uzak durmalı.